Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bas bakalım ne olacak?
Patlatmazsa bak yukarı göster.
Geliyor işte.
Ne yaparsan var değil mi?
Biz direkt yapalım, deneyelim. Arkadaşlar yağ soğutucusu patlamış daha önce. Yeni takmışlar gördüğünüz gibi. Ve durum bu. Motor yağını buraya basmış. İstop et. Evet, istop edince şarıltı sesi de geliyor. Şimdi soğutucu suyunu boşaltacağız. Soğutma suyu maddesini, yani içindeki yağı daha doğrusu boşaltacağız. Şu yeni değişen soğutucunun giren iki tane hortumunu direkt birbirine bağlayacağız. Suyu temizleyip doldurup tekrar çalıştıracağız. O zaman anlayacağız ki blok mu çatlak yoksa gerçekten soğutucudan dolayı mı böyle yapıyor. Yani evet, iyi bir marka kullanmamışlar ama yine de bu kadar kısa zamanda ikinci soğutucuyu da patlatması normal bir olay değil. Ondan dolayı kesin emin olmak için bu şekilde hareket ediyoruz. Eğer ki hala buraya yağ basmaya devam ederse o zaman düşüncemiz şu olacak. Ya blok ya da silindir kapağında çatlak var diye düşüneceğiz. Çünkü bu araçları o kadar çok sık soğutucu patlatan bir motor değil. BJB Caddy 1.9. Şimdi hortumu sökeceğiz. Direkt bağlayacağız. Yağını tamamlayacağız. Motor yağı da çünkü eksilmiştir, eksilmiş. Buraya bayağı bir yağ basmış. Ve bakalım neler olacak devamında. <clears throat> Yolda yağ soğutucusu patlamasını arkadaşlar nasıl anlarsınız? Ekranda şu müşürün almış olduğu bilgi ekranda su eksiltmiş gibi sarı lamba yakar. Çünkü yağ okuyamıyor. Sadece suyu okuyor. Yağına bakalım. Yağın içinde de su olduğuna göre blok çatlamış şüphesi var içimizde. Gel Ramazan.
Ben biliyorum, dur. Telefonu konuşuyorum, bir dakika.
Ha? Al gel. Genleşme kabını söktük. İçindeki yağı boşaltacağız. Soğutucudan çıkardık hortumları ve direkt yaptık. Şimdi içindeki yağı bir şekilde boşaltıp motor yağını tamamlayıp marş yapacağız. Bakalım yine yağ basacak mı, yağ eksilecek mi? Eğer ki herhangi bir şey olmazsa demek ki soğutucu hatalı, dandik, defekli olmuş olacak. İnşallah öyledir. Öyle değilse motor bloğunu söküp dağıtıp teste göndermemiz gerekecek.
İnanması güç fakat 3,5 litre yağ aldı. Normalde motor zaten 4,5 alıyor. 1 litre yağla gelmiş buraya. 1-1,5 litre kadar yağla gelmiş. Şimdi yağını tamamladık. Suyunu da tamamlayacağız. Hazneyi temizledik. Ve marşa basacağız. Bakalım neler olacak. Suyu doldurduk. Şimdi marş yapacağız. Bakalım soğutucudan yağ verecek mi? Aynen öyle. Yok böyle bir şey. Soğutucudan veriyor ya o yeni takılan soğutucu. Ben şimdi onu daha yakın göstereceğim size. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğutucumuz veriyor yağı. Yani neymiş? Kaliteli parça kullanacakmışız. Her zaman söylediğimiz konu. Yeni takılmış, daha sıfır. Ama patlamış. Ben bu derece fazla su kanalına yağ basan soğutucu daha önce görmedim hiç. Parça nerede? Tamam istop et.
Nereye?
İstop et.
Tamam baba.
Soğutucuyu değiştirelim.
Tamam usta.
Arkadaşlar kaliteli parçanın önemini bir kez daha anlamış olduk. Araçlarınızda 50 liradan 100 liradan kaçıp kalitesiz, ismi cismi belli olmayan parçalar kullanmayın. Soğutucu kapağımızın contasını, soğutucunun kendi contasını ve soğutucumuzu arkadaşlar şöyle bir markayla değiştiriyoruz. Şimdi temizliğini yaptım, yerine takacağım. Evet arkadaşlar, soğutucuyu değiştirdik, marşa bastık, herhangi bir kabarma yok. Sadece sistemi temizleyeceğiz güzelce. Ve devamında aynı sıkıntı yapıyor mu yapmıyor mu testini yapacağız ve aracı teslim edeceğiz. Çünkü bayağı bir yağsız kalmış. Genel kontrollerinin yapılması gerekiyor. 1 litre yağla yürümüşler.
Ki en azından şu an için herhangi bir ses yok motorda. Gereken kontrolü yapacağız arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar. Kalitesiz parça bize nasıl bir sıkıntı yaşatacağını bir kere daha görmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Belki de.